Bodrum'da tatil için geldikten sonra doğal ve kültürel zenginliklerini gören turistlerden bazıları bu ilçeye yerleşiyor.
Merhabalar. Şimdi konu Türkiye'ye gelmiş.
Türkiye'nin gözde turizm merkezlerinden Bodrum ve beldeleri yabancılar için cazibe merkezi haline geldi.
Down here and who really like to.
Türkiye'yi tercih ettiler. Türkiye'de yaşamaktan memnunlar mı?
What was the reason you
Doğal ve kültürel zenginliklerin olduğu, mavi ile yeşilin iç içe geçtiği ilçeyi gören turistlerin bir bölümü ilçeden ayrilamiyor. Zamanla Türk gelenek ve göreneklerine alışan yabancılar ilçedeki sosyal sorumluluk projelerinde de yer alıyor. Bodrum'a yerleşen, çoğunu İngilizlerin oluşturduğu bazı turistlerse din değiştirerek Müslümanlığı seçiyor.
um, how do you say, concentrate to understand the Turkish traditions and live and feel comfortable?
Bunlar üzerine.
Yaklaşık yedi yıldır Turgut Reis beldesinde yaşayan İngiliz Alan Wade yaptığı açıklamada Bodrum'u ve Türkiye'yi çok sevdiğini belirterek doğası, insanları, yemekleri, her şeyi çok güzel. Burada kendi inançlarımızı gayet rahat bir şekilde yaşayabiliyoruz. Türklerin de inançlarına saygı gösteriyoruz. Onlar da bizim inançlarımıza saygı gösteriyorlar. Burada sevmediğim bir şey yok. En çok yemekleri, yemeklerden de köfteyi seviyorum. Türk kahvesini çok beğeniyorum dedi.
I've lived in Turkey seven years, but I, I came for holiday probably twelve, thirteen years ago.
Turgut Reis'e yerleşen yabancılardan İskoç Michael Maidment, eşiyle birlikte emekli olduktan sonra on yıl önce Bodrum'a yerleştiğini söyledi. Bodrum'a yerleşmeden önce tatil için de geldiğini ifade eden Maidment şöyle konuştu. Kendi ülkemizde yaşamak stresli. Burada baksanıza ne kadar özgür bir ortamda yaşıyoruz ve çok mutluyuz. Türk yemekleri çok güzel. Ayrıca burası yaşamak için çok ucuz bir ülke. Kendi ülkemize göre. Türk gelenek ve göreneklerini çok seviyoruz ve saygı duyuyoruz. Burada ailelerin çocuklarına ne kadar sahip çıktıklarına tanık olduk. Aile kavramı çok fazla gelişmiş bizim ülkemize göre. Özellikle bu durum çok hoşumuza gidiyor. Aileler birbirine çok bağlı. Burada en fazla çayı seviyoruz. Çok güzel diye konuştu.
I think the Turkish life is laid back. It is very relaxing, you know, it is very relaxing. Uh, we love the food. I, I love um, köfte and cheese.
İngiliz Ian Patterson ise on yıldır Bodrum'da yaşadığını ve her dakika yaşamın keyfini çıkardığını ifade etti. Kucağında Bodrum Sağlık Vakfı'nda eğitim gören bedensel engelli çocukla Anadolu Ajansı muhabirinin sorularını yanıtlayan Patterson şöyle konuştu. Topluma entegre olmaya çalışıyoruz. Engelli çocuklar için bir grup oluşturduk.
Bu çocuklar için para getirici etkinlikler düzenliyoruz. Bundan dolayı hepimiz çok mutluyuz. Sadece Turgut Reis'te yüzden fazla yabancı yaşıyor. elli yıl önce gemici olarak gelmiştim Türkiye'ye. Samsun ve Trabzon'u dolaşmıştım. O zaman ne kadar çok dil ve dinden insanın barış içinde yaşadığına dikkat etmiştim. Burada daha çok Türk arkadaşımız var. Yabancılar olarak grup halinde yaşamıyoruz. Türklerle arkadaşlık etmekten mutluyuz. Çünkü onlar bizim inançlarımıza saygı gösteriyor. Tıpkı bizim onların inançlarına saygı gösterdiğimiz gibi.
I suppose in, in the period of time that we've been raising money, it's been very enjoyable for me and for everybody else involved.
Bodrum Sağlık Vakfı Halkla İlişkiler Müdürü Şafak Yaşar ise bin dokuz yüz doksan altıda kurulan vakıfta iki yüze yakın bedensel ve zihinsel engellinin tedavi gördüğünü bildirdi. Son altı yılda Bodrum'da yaşayan yabancıların sayılarının arttığına işaret eden Yaşar şöyle devam etti.
Yaklaşık altı yıldır ki Turgut Reis'teki yabancı popülasyonun da arttığı, giderek arttığı bir altı yıl bu. Geldikleri günden bugüne teker teker çoğalarak kendi sosyal sorumluluklarını buraya taşıyıp burada hemen bizi keşfeden ve bu altı yıldır aralıksız olarak bize destek veren sabit gönüllü gruplarımızdan bir tanesi yabancı topluluğu. Bizim pek çok ihtiyacımızı karşılıyorlar. Burada bizim aynı bir ihtiyacımız olduğunda çocuk bahçesi yapalım, proje üretiyoruz, hemen destek veriyorlar. İşte çok yeni dış ana kapımızı yenilediler ki üç bin liralık bir projeydi. Sürekli elleri engelli çocukların üzerinde ve işin en güzel tarafı sevgi ve şefkatle ve samimiyetle yaklaşıyorlar. Yapmış olmak için değil, içlerinde sevgiyle görevlerini yapmanın huzurlu, huzuru içinde bunu yapıyorlar.
Bodrum Müftüsü Mehmet Yiğit de Bodrum'a yerleşen yabancılardan her yıl dört beşinin müftülüğe müracaat ederek Müslümanlığa geçmek istediklerini söyledi. Bu kişilere dini tören yaparak Müslümanlığa geçmelerini sağladıklarını belirten Yiğit şu ifadelere yer verdi.
Her yıl yaklaşık dört beş kişi civarında Müslüman olanlar oluyor. Müftülüğümüze geliyorlar, gerek bayan olsun gerek erkek olsun. Biz kendilerine dini bir tören yapıyoruz müftülükte. Onlara İslam'ın şartlarını, imanın şartlarını anlatıyoruz ve kelime-i şehadet getirerek şahitler huzurunda Müslüman olmalarını sağlıyoruz ve kendilerine Diyanet İşleri Başkanlığımızca hazırlanan bir ihtida belgesi veriyoruz. Özellikle benim dikkatimi çeken ve şu anda da halen irtibatımızın devam ettiği bir kardeşimiz var, Ukraynalı. Mesela o geldi, Müslüman oldu bayan. Burada kaptan bir kardeşimiz de, ben ismini vermeyeceğim belki <laughs> reklam olmasın diye ama çok iyi tanıyorum. Sürekli haberleşiyoruz. Mesela bu kardeşimiz O bayanla evlendi. Kaptan halen burada devam ediyor, Bodrum'da görevine devam ediyor. Ee, çocuğu dünyaya geldi. Beni çağırdı. Bayan özellikle demiş ki Müftü Bey gelsin, İslami usullere göre isim koyalım demiş. E, gittik ona İslami usullere göre isim koyduk. Sonra e, kırkıncı günü çıktıktan sonra demiş ki bir mevlüt yapalım, e, program yapalım. Gittik tekrar yaptık hanımla beraber. Ve aradan bir buçuk yıl geçti. E, bana telefon etti bu kardeşimiz. Dedi ki hocam e, çocuğumuz bir buçuk yaşına geldi. Biz dedi sünnet yapmak istiyoruz. Bir program yapacağız İslami geleneklere göre.
Evet.
Gittik o programı da yaptık. Yani burada yaşayan bu şekilde bir kardeşimizi yakından ilişkimiz devam ediyor. Onu tanıyorum.
Hocam Müslüman olmayanlar da kendi ibadetlerini, kendi dinlerini nasıl yaşıyorlar? Herhalde hiçbir sorun yok. Gayet.
Tabii onlarla ilgili bizim çok fazla bilgimiz yok. Ee, şu anda bildiğiniz gibi Yarımada'da Müslüman olmayan birçok insan da var.
Evet.
Ve onlar e, bizi şu yönden bazen ilgilendiriyor. Tabii e, vakti gelen e, ölüyor. Yani onların burada biz belediyelerimizle görüştük.
Evet.
Gerek Bodrum Belediyesi ile gerek diğer belediyelerle mezarlıklarda mesela onlar öldükten sonra e, bir bölüm hazırlanıyor ve orada e, defnediliyorlar. Ama biz onlara dini bir tören yapamıyoruz Müslüman olmadıkları için.